Netanyahu'nun moralini bozan bir haber daha. Netanyahu'ya büyük bir şok daha. Özellikle bu uçaklar Gazze'deki evet ateşkesin uygulanmasında Türkiye'nin ağırlığını ve caydırıcılığını arttırmak için mi? Burada Trump'ın bir hamlesi mi var? Türk askerinin özellikle bulunmaması için yoğun bir şekilde kulis yapan İsrail'in yoğun bir şekilde A B D'den Gazze'de Türk askeri bulunmasın diye söylemleri var. Ama son ana kadar hem Rubio hem Vance'den özellikle böyle net bir açıklama gelmedi. Türk askerinin Gazze'de olup olmayacağı ile ilgili durumda durum aleyhte gibi gözükse de son gelişmeler özellikle Trump'ın şimdi yeni Katar'da hava e, yakıt ikmali yapması uçağın ve orada Katar emiriyle uçağında görüşmesinde Katar'ın da Gazze'de bir görev gücü olacağını söylemesi Netanyahu'yu çileden çıkardı. Türkiye savaş konsepti anlamında özellikle silah sistemlerinde çok önemli bir yere geldi. Önemli bir radar yaptık, Murat E A S radarı. Çok geniş bir katmanı tarıyor ve hedef belirliyor. Toygun, evet etkileşimiyle de çok önemli bir güç kazanacak olan Kızılelma Jet, birçok savaş uçağının kabusu. Şimdi Türkiye bu güçlü enstrümanlı gücüyle bölgede bir de Eurofighter'ların gelmesi, birkaç haftada gelecek olması Türkiye'nin Orta Doğu'da çok daha etkili politika izlemesinin önünü açacak. Şimdi Eurofighter'lar, özellikle belirtmek istiyorum ki çok önemli bir güç bizim. F, düşünün F dörtleri, Türkiye F dört Phantom'larla çok yoğun operasyonlar gerçekleştirmiş. Bu yaşlı çınarlar emekliye sevk edilmişti. Bir kısmı hala görevdeydi. Şimdi belirtmek istediğim husus şu. Türkiye özellikle kırk tane alacağı Eurofighter'ların yanı sıra şu anda yirmi dört artı on adet daha alacak, otuz dört tane. Ben Umman'dan on iki, özellikle Katar'dan da on iki tane gelecek diye düşünüyordum. Özellikle bir kısmı Katar'da kalır diye. Kardeş Katar yine yapacağını yaptı, bize kardeşliğini kattı. Şimdi Türkiye bölgede birçok denklemi bozacak güce erişti. Hava üstünlüğü tabii ki. Şimdi bir haber vereyim sizlere. Konya'da Katar uçaklarıyla, Rafale savaş uçaklarıyla ve Eurofighter'larla uçuşlar gerçekleştirdik. Kol uçuşları gerçekleştirdik. Eğitim uçağı da olan iki kokpitli veya iki koltuklu uçaklarda biz Eurofighter'ları da öğrendiğimize ve bir de bir Rafale savaş uçaklarında öğrendiğimize inanıyorum. Yani pilotlarımızın entegrasyonu ve uçuşları da hemen başlayabilir veya kısa zamanda başlayabilir. Şimdi güzel oldu. Bu uçaklarla Türk Silahlı Kuvvetleri çok güçlenecek. Yani Orta Doğu'da dediğim gibi Yeni soykırım ve benzeri adımlara karşı güçlü refleks gösterebilir bir ordu. Yani Gazze'de görev gücünü koruyacak bir hava katmanı kuruldu şu anda Türkiye tarafından. otuz dört tane Eurofighter az değil. Önemli bir realite ve güç. Ama sahamızın çok daha güvende kalmasının etkisi. Bir de tabii ki radar sistemi. Bu çok daha etkili. Dedim ya, artık bundan sonra her şey bölgede farklı olacak. Gelişmeleri ben de izlemeye devam edin.